Karanfil ektim taşa, bitmedi kaldı kışa. Karanfil ektim taşa, bitmedi kaldı kışa. Ne hayırsız yarımış gitti emeğim boşa. Duruyorduk diz dize, aşkımız geldi göze. Kestik selam sabahı, bakmıyoruz yüz yüze. Kestik selam sabahı, bakmıyoruz yüz yüze. Bak bak. Salla salla. Su olup taşabilsem, dağları aşabilsem. Su olup taşabilsem, dağları aşabilsem. Ne kadar sevinirdim yere kavuşabilsem. Kuruyorduk diz dize, aşkımız geldi göze. Kestik selam sabahı, bakmıyoruz yüz yüze. Kestik selam sabahı, bakmıyoruz yüz yüze. Salla, salla. Öperdim uyanmazdı, derindi uykuları. Öperdim uyanmazdı, derindi uykuları. Gene sarar mı seni bu kanın kolları? Kuruyorduk diz dize, aşkımız geldi göze. Kestik selam sabahı, bakmıyoruz yüz yüze. Kestik selam sabahı, bakmıyoruz yüz yüze. Kuruyorduk diz dize, aşkımız geldi göze. Kestik selam sabahı, bakmıyoruz yüz yüze. Kestik selam sabahı, bakmıyoruz yüz yüze. Ez çimeni ez, yaylada oynar gibi. Kuruyorduk diz dize, aşkımız geldi göze. Kestik selam sabahı, bakmıyoruz yüz yüze. Kestik selam sabahı, bakmıyoruz yüz yüze.
Oh! <laughs> Şunu vereyim size. Harikaydınız ya. Bir şey diyeceğim, Belkıs Hanım özellikle var ya bak böyle bir şey yok. En çalışkan talebeyi Belkıs Hanım olarak seçtim. Çok güzeldi. Cemile Hanım biraz bahsedin bize. Biraz nefes nefeseyiz ama.
Evet.
Şimdi bu yaptığımız pilates değildi de bu yaptığımız bir ısınma hareketiydi değil mi? Bir spordu. Tabii. Pilates. Nasıl başladı bu oluşum? Nereden geldi? Bu hanımlar nereden geldi? Kaç tane hanımsınız?
Şu an ekibim 10 kişiyiz.
He.
Hepsi benim öğrencim. Benim kendime ait bir salonum var.
Biraz daha mikrofonu yakın tutarsak.
Pilates salonum var kendime ait.
Hı hı.
Öğrencilerim kendileri. İnsanlara sporu sevdirmeyi, onlara eğlenceli bir şekilde hareketler yaptırmayı hedefledim.
Hepsi çalışan hanımlar.
Başardım da hepsi, kimisi hemşire, kimisi işte yine evet çalışanlar, memurlar var. O şekilde.
Vallahi harika ya.
Evet. <laughs>
Bütün öğrencilerden şöyle tek tek bir Belkıs Hanım'ı bir alabilir miyim? En çalışkan talebe. Öyle mi? Ablayla birlikte geldiniz. Ne iş yapıyorsunuz?
Evet ablam.
Asıl işiniz ne?
Normalde Gölcük'te Halıdere'de bir devlet okulunda yardımcı personelim.
Yardımcı personel. Bak o kadar böyle zevkli oynadın ki.
Evet, çok seviyorum çünkü ben de Karadenizliyim.
Ha o yüzden.
Çok severek oynuyorum.
Ha, ama başka yörelerin müzikleri olunca da tabii ki.
<laughs> Yapıyorum yani. Tabii ki hepsini, hepsi.
Ne zaman başladınız spora? Daha önce spor yapıyor muydunuz?
Daha önce 1,5 senedir bir spor geçmişim var ama 5 aydır Cemil Hocam'la beraberim. O benim için bir mucize.
Hayatınıza girdikten sonra mesela Cemile Hoca ve bu grup neler değişti?
Çok şeyler değişti. Özellikle hem bedenen çok şeyim değişti hem de psikolojik açıdan. Yani çok iyi hissediyorum kendimi.
Kilo verdin mi?
Tabii ki.
Evlisin.
Evet.
Eşin bu duruma, çocuk var mı?
Tabii 2 tane çocuğum var.
O çocukları bırakıp da mesela spor yapmak falan böyle zor olmuyor mu?
Onlar büyüdüler zaten. Onlar bir problem yok. Bir oğlum var 21 yaşında, kızım 12 yaşında.
Tamam büyük.
Onlar büyüdüler artık.
Büyük. Eşinin bu duruma tepkisi nasıl oldu? Spora başladıktan sonra ve spora başlamadan önceki eşinle senin arandaki...
Yo, çok memnun. Tabii daha farklı çünkü ister istemez psikolojik açıdan da çok iyi geldiği için bu tabii bu eve de yansıdı tabii ki yani.
Artık uğraşmıyorsun onunla. Onunla uğraşmıyorsun. <laughs>
<laughs> Artık yorulduğum için bedenen de çenemde de biraz daha düşme var tabii ki.
Çok güzel. O zaman buradan lütfen bir tavsiyede bulunur musun?
Var yani.
Bütün erkeklere, eşlerine spora yollasınlar.
Eşlerinizi spora gönderin, çenelerinden kurtulun. <laughs>
<laughs> Güzel. Başka mesela Rüveyda Hanım'la konuşalım.
Merhaba.
Evet, siz ne zaman başladınız?
Ben spora 1,5 yıl falan oldu ama Cemile hocamla bir 10 aydır birlikteyiz.
Hı hı.
Ya o benim için çok özel, yani çok kıymetli birisi. Çünkü yani sadece sporu sevdirmekle değil, şöyle ki ortamımız çok samimi. Bir kere bu çok önemli bir şey bizim için. Çok
Şimdi genelde bizim Türk hanımları böyle bir araya geldiği zaman böyle gün yaparlar. İşte spordan ziyade O günde yaptıkları şeyleri işte kısırdır, börektir, çörektir, bilmem nedir. Bunları yiyip kilo alırlar. Siz hem spor yapıp hem böyle bir araya gelip hem böyle herhalde gün içinde yaşadığınız şeyleri ne bileyim dertlerinizi paylaşıyorsunuz.
Tabii, tabii çok paylaşımımız var. Evet.
Mis gibi hem de kilo veriyorsunuz.
Aynen. Kilo veriyoruz ve çok deşarj oluyoruz. Ve evliyim, 3 tane çocuğum var.
Siz evli misiniz Rüveyda Hanım? Allah bağışlasın.
Hemşireyim.
3 çocukla hemşiresiniz.
Evet, hemşireyim.
Harika. Ne hemşiresi?
Devlet hastanesinde çalışıyorum Gölcük'te. Diyalizde çalışıyorum. Buradaki arkadaşlarıma da selam gönderiyorum. Çocuk servisindeki arkadaşlarıma da.
Selamlar, sevgiler. Siz spora başladığınızdan sonra eşinizle
Yani eşim o konuda hep destek olduğu için bana, <laughs> o konuda hep destekçi olduğu için o konuda hiçbir sıkıntı yaşamadık.
arkadaşlık ve <laughs> sosyal olarak ona da spor yaptırıyor musun?
Yani benim hareketlerimi yapmaya çalışıyor bu <laughs> provalarda. Tabii çok komik bir şey çıkıyor ortaya ama yapmaya çalışıyor kendi. O çok spor yapmıyor.
Harikasınız ya. Şu anda en çalışkan öğrenci olarak ben Belkıs Hanım'ı seçtim ama aralarında var mı böyle en çalışkan, ne bileyim araya yeni katılan veya en eski, işte en konuşan, en yapamayan, en yapan <laughs> böyle şeyler.
En çalışkan yani
Ayın elemanı kim mesela? Ayın elemanı var mı?
ayın elemanı bence hepsi.
Değil mi?
<laughs> Çok yani o 20 gündür çok efor sarf ettik.
Hepsi. En genç Zeynep mi?
Evet.
Kaç yaşında Zeynep? 20. Dur gence soralım. Zeynep sana verelim. Zeynep bu ablalarınla buluşup spor yapmaya başladın.
Evet.
Hayatında neler değişti ki sen galiba sporcusun gibime geliyor.
Yok, ben spor yapmıyorum. Benim duruş bozukluğum vardı. Cemile Hoca ile o yüzden tanıştım. Sağ olsun biraz düzeldim. <laughs> Devam ediyor tabii çalışmalarımız.
Onunla ilgili bir gelişme de oldu.
Evet. Ben de ailemle geliyorum, yani annemle geliyorum. Daha önce teyzem de geliyordu. Öyle ailecek Cemile Hoca'yla.
Haftada kaç kez yapıyorsunuz? Kaç saat yapıyorsunuz?
Haftada 2-3 gün oluyor. Değişiyor yani, bizim uygun olduğumuz saatlere göre ayarlıyor sağ olsun. Okulum var çünkü.
Harika. Bir performans daha alabilir miyiz? Yoruldunuz mu? Yorulmak, siz sporcusunuz, yorulmazsınız ya. Ya hepsi alışkın. Bence yönetmenim, bilmiyorum hangi müzik gelecek ama.
Size bir sürprizimiz var, onu en son saklayalım.
Öyle mi? Hadi bakalım gelsin. Şimdi Ankara mı? Allah, buna ben de katılırım. Haydi bakalım.
Neyse boş ver sen de kaldır kolları, söyle altınları, erik dalları. Ankara'da yansa olma oralı. Oyna için kan ağlarken boş ver dünyayı.
Kalbimde bir sızı dinmek bilmiyor. Gitti o zalim dönmek bilmiyor. Her ne yaşadıysam geçmek bilmiyor. Kader ağına beni takmış gidiyor. Neyse boş ver sen de kaldır kolları. Söyle ahtım varı, erik dalları. Ankara'da yansa olma oralı. Oyna için kan ağlarken boş ver dünyayı.
Neyse boş versen de kaldır kolları. Söyle Hüdaydayla atım adamı. Ankara'da yansa olma oralı. Oyna için kan ağlarken boş ver dünyayı. Çok düşündüm ama aklım almadı. Ne dost ne kardeş ne yarim olmadı. Uzattım ben elimi, tutan olmadı. Döndüm baktım ömrümde kimse kalmadı. Neyse boş versen de kaldır kolları. Söyle ahtım varı, erik dalları. Ankara'da yansa olma oralı. Oyna için kan ağlarken boş ver dünyayı.
Neyse boş ver sen de kaldır kolları. Oyna Hüdaydayı, atım aramı. Ankara'da yansa olma oralı. Oyna için kan ağlarken boş ver dünyayı.
Ya çok güzelsiniz.
Vallahi çok güzelsiniz. Böyle hani gülümseyerek izliyoruz sizi. Harikasınız. Muhteşemsiniz. Çok güzel bir enerji verdiniz.
Çok teşekkürler.
Cemile Hanım, buradan bizim tabii ki amacımız kadınlara sporu sevdirmek.
Egzersizleri sevdirmek, aynen öyle.
Evet. Biz buraya her fizik tedavi uzmanını ya da her böyle doktor aldığımızda en başta söylenen şey severek yapmanın dışında yapmak zorundayız.
Severek yapmak.
Yani en azından günün 24 saatin bir 20 dakikasını spora ayırmak zorundayız.
Evet. Evet.
Hem nasıl mutlu olacağımızı göreceğiz, hem de kaslar çalıştıkça ne kadar sağlıklı bir vücuda sahip olacağız.
Duruşumuz düzelecek.
Buradan bence kadınlara bir çağrı yapın spor konusunda.
Yani şöyle söyleyebilirim. Güzel bir eğitmenle, güzel sevdiğiniz bir egzersiz metoduyla, yani bu pilates olabilir, farklı bir alan da olabilir. Hayatınızdan yemek ve içmek nasıl eksik olmuyorsa mutlaka egzersizleri de eksik etmeyin.
Ya.
Ben kendi rahatsızlığımı egzersizlerle yendim, pilatesle yendim. Ve bunu herkese elimden geldiği kadar bütün Türkiye'nin, dünyanın her yerine yaymak istiyorum aslında. Sosyal medyada çok güzel bizim şeylerimiz oldu. Videolarımız çok güzel, geri dönüşümler oldu, çok güzel etkileşimler oldu. Bunu da daha iyi fark ettim o videolardan sonra.
Harikasınız ya.
İnsanlar gerçekten egzersiz yapmaya çok üşeniyorlar. <laughs> Salona gidene kadar, adım atana kadar çok zor ama adım attıktan sonra seviyorsan eğer eğitimini ya da salondan hoşlanıyorsan, çünkü burada salon işletme, eğitmen çok önemli.
Bu nereden aklınıza geldi? Böyle müzikle egzersiz yaptırmak aklınıza nereden geldi?
Şöyle, ben çok Evet.
Çünkü sevdirmek de önemli.
Şöyle bir şey söyleyebilirim. Bunu anlatmam bence çok hoş olur diye düşünüyorum. Benim bir öğrencim var. 67 yaşında bir teyzem. Namaz kıl.
Burada mı o?
Burada yok.
Burada bir 60'larda bir teyze var ama.
Annem.
<laughs>
<laughs> Annem. Kendisi namaz kılamıyordu dizlerinden dolayı. Dizlerinde sıvı kaybından dolayı ve çok fazla yaşına kadar, yani şu anki yaşına kadar çok fazla yormuş kendini. Doktor da hani demiş elinden geldiği kadar egzersiz yapmaya çalış.
Egzersiz, spor yapacaksın.
Evde de kendi egzersiz yapamadığı için bana geldi ama hayalinde namazı hep normal kılmak var. Ama ben asla kılamam dedi.
Ay canım benim.
Ve ben bütün eğitimlerim medikal ve klinik pilates, klasik pilates değil, duruş bozukluğuna çalışıyorum. Nasıl sevdirebilirim dedim hani teyzeme ki ben bunu hani salona bağlayayım. İlk bir ay geldi. İkinci ay gelecek <laughs> böyle bir şeyle bir sendeledi. Ya kızım dedi, gelsem mi gelmesem mi? Baktım teyze böyle Türk sanat müziğinden falan hoşlanıyor. Böyle bir kendinden geçiyor. Ben onun geldiği derslerde Türk sanat müziği açtım. Türk sanat müziğiyle ben teyzemi çalıştırdım. Bir dahaki derse çok çok daha hevesli geldi. Ondan sonra onun istediği gibi işte kahve sunumları falan. Onun gönlünü yapmaya çalıştım. Gönlünü yaptıkça inanın Meral teyzeme buradan çok selam söylüyorum.
O gelmeyen teyzem diyorsun koşarak gelmeye başladı.
Ellerinden öpüyorum. Şu an ayakta namaz kılıyor.
Ne güzel. Allah kabul etsin.
Evet ve çok duasını aldım. Yani çok kişinin duasını aldığımı düşünüyorum bu konuda. Baktım ki gerçekten insanlar sadece egzersiz yapmayı, spor yapmayı, spor yapmak için değil, sadece onu severek yaptığında bedene artı ruha hitap ettiğini gördüm. Kendimde deneyimledim.
Cemil hocamıza bir alkış lütfen. Yerinde yere. Harikasınız. Yani hem müziği hem sporu ikisini bir arada böyle birleştirip de böyle hanımlara daha böyle cazip hale getirmeniz bence çok güzel bir şey.
Evet. Evet. Evet.
Hepinizi tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.